Selam Bahçıvan Usta.
Hoş geldin Rıfat Çavuş.
Hoş bulduk.
Ne o, yorulmuş gibi bir halin var.
Aha, yoruldum tabii. Vurman için değil, kendini koruyasın diye. İcap etmez inşallah.
Sağ ol çavuş. Para da gerekiyor. Hem de birkaç aylık birden. Üstünde var mı?
Ne yapacaksın parayı birdenbire? Bakayım üstümde ne varsa vereyim.
Değil. O katilden değil. Torunu yazmış tabuta. Askere gidecekmiş. Nerede? Nerede bu hayvan? Nerede?
Hey vatandaş! Gelsene. Gel, gel.
Buyur.
Donat masayı. Bir iki şişe viski, meyve, kap getir bir şeyler.
Hay hay. Emredersin. Oğlum viski ve meyve hazırla. Kesenin ağzını açtın galiba.
<laughs> Kesenin değil, çuvalın ağzını açtım. Çağlayan Hanım da buyursun gelsin.
Gelmez.
Gelir, gelir. Sen söylersen gelir.
Ha, oğlum meyve hazırla hadi.
Bu sefer ben doldururum. Sen Çağlayan Hanım'a bak.
<laughs> Ne yapalım? Müşteri müşteridir.
Hadi, hadi, hadi.
Dün geceki seni bekliyor. Bu sefer paralı galiba.
Kıçına don alsın, git öyle söyle. Hı, hah.
Çağlayan Hanım gelemeyeceğini söyledi. Özür diliyor.
Hah.
Yo, geleceksin. Ayağına gelmişim. Bundan ötesi tatsız olur. Birlikte içeceğiz. Hadi.
Hı.
Bu yolları yeni yeni öğreniyorsun.
Senin de öğreneceklerin olmalı.
Görmemişin oğlu olmuş, çekmiş şeyini koparmış. Adın ne senin?
Musa.
Nerelisin?
Çok güzelsin. Güzelliğine.
Hı.
Hesabı isteyeyim çıkalım.
Neden? Nereye?
Bekir Bey telefon etti. Seni eve bekliyor. Yolla hemen gelsin dedi.
Hemen al gel dedi.
Aa, tamam, gidiyorum.
Otur yerine.
Aa, mecburum. Başka gece gene gelirsin. Aa!
Otur dedim.
Bekir Bey'i kıramam. Biraz göbek, biraz işve. En az bir milyon tokatlarım bu gece. Sözüm söz, başka bir gece acısını çıkartırız.
Bak, ahırımdan eşek vermem. Gidemez.
Keyfimin kahyası mısın be?
Ulan senin şimdi...
Uzatma abicim. Bu işler böyledir.
Başkasını beğen, hemen getireyim. Hadi sen de kızı Bekir Bey'e götürüver.
Hadi gidelim.
Mıh!
Hesabı ver lan.
Buyurun.
Ulan gene mi içmeden iki yüz bin?
Dua et işi çıktı, yoksa bir milyona patlardı.
Çık ulan dışarı!
Manyak bu herif, kır ağzını burnunu şunun!
Çık dışarı ulan! Sen de direksiyona geç. Geç direksiyona! Hadi bakalım. Kaldır tabanlarını. Yallah! Kapat kapıyı. Çek!
Nereye gidiyoruz?
Yürü, ben söylerim.